Çocuklar bakın sürpriz yumurtadan bize ne çıktı? Biz şimdi bu süpermeni boyayacağız değil mi anneciğim? Kalemlerini de göster. Aa, bakın renkli kalemleri var. Anneciğim boyamaya başlayalım mı acaba?
Ben işini mavi boyayacağım.
Tamam hadi maviyle boya. Aç kalemi bakalım. Açtık şöyle. Al bakalım hadi güzel güzel boya. Nasıl boyanacak ben bilmiyorum çünkü anneciğim. Süpermen'i boyuyoruz. Anneciğim çizgiden dışarı çıkmadan boya bakalım.
Ay biraz çıktım.
Tamam bir şey olmaz anneciğim. Bak başka renkler de var tamam mı? Onları da boyayalım olur mu anneciğim? Bakalım ben şöyle bir göstereyim. Doruk ne güzel boyuyor annem. Çok güzel boyuyorsun anneciğim. Aferin sana oğlum ya. O elinde ne tutuyor öyle? Onun elinde bir şey var. Şurada.
Taşıyor elleri.
Evet. Aa, başka renge de mi boyayacağım? Önce kapat anneciğim bunu. Bak burada kapağı. Doruk bakın burada boyamaya çalıştı bir şeyler.
Ha.
Hayır orasını değil annem, burayı kapat.
Hayır anne.
Ama burayı kapat. Ha, daha da boyayacağım mı? Devam edeceğim maviyle.
Evet.
Evet Doruk da boyamaya devam ediyor. Annem güzel güzel boyasana.
Anne dışarısında böyle boyarım. Niye? Niye? Çünkü niye? Çünkü çıksın.
<laughs> Ama öyle süpermenimiz belli olmaz ki anneciğim. Bence biraz başka renk de boya güzel olur.
Tamam.
Hı, şimdi bunu kapatalım.
Boyayacağım.
Al kapat.
Kapat.
Şöyle kapat bakalım. Evet biz bunu kapattık boyayı. Şimdi hangi renk alalım?
Şimdi.
Mor aldık evet. Evet şimdi onu boyayacağız. Ay Doruk ne kadar güzel boyuyorsun anneciğim. Her tarafını dağıttın. <laughs> Doruk renkli renkli oldu süpermenimiz değil mi anneciğim?
Tamam.
Dur şimdi onu da kapatalım. Evet şöyle kapattık çocuklar. Evet son olarak da yeşil rengi alacağız.
Şimdi.
Yeşili de alıyoruz ve ayaklarını nereyle boyayacağız? Anneciğim bu altlarını boyamamışız ki hiç.
Orasını da maviyle boyayacağım.
Ha, renkli renkli olacak.
Tamam.
Aa, ama orası kaldı.
Anne orasını mavi boyayacağım.
Tamam hadi kapatalım bunu birlikte. Şöyle aferin oğluma.
Şimdi.
Şimdi maviyi de çıkaralım. Tut bakayım.
Ay anne bunu yapınca videoyu kapatma.
Tamam anneciğim. <laughs> Evet ama güzel boya anneciğim. Sonra gösterelim tamam mı nasıl boyadığını. Tabii biraz zor oluyor elde değil mi anneciğim onunla boyamak?
Tamam.
Aa, hadi gösterelim anneciğim. Ver bakayım göstereyim.
Bak.
Doruk rengarenk yaptı. <laughs> Çok güzel oldu annem.
Ay bir dakika. Kafasını yaptım mı?
Yaptın mı anneciğim?
Yapmışım.
Bakayım.
Bak.
Aa evet renkli renkli bir şeyler yaptı Doruk. Renkli oldu böyle bir boya yaptı.
Aha.
Anneciğim bunu sonra silebiliyorsun.
Aha.
Sonra tekrar boyayabiliyorsun.
Ah. Aha anne bak.
Tamam yıkarız anneciğim bir şey olmaz. Çok güzel boyadık ya. Annem biliyor musun bu yumurta yıkanıyor. Ondan sonra onu tekrardan bir daha boyayabiliyorsun.
O zaman tekrar Silinsin, tekrar video çekelim.
Evet, tekrar çok güzel oluyor anneciğim. Sonra bir daha boyarız. Bu sefer tek renk ya da daha düzenli olarak boyayabiliriz değil mi?
Renkli renkli yapalım tekrar.
Şimdi renkli renkli oldu çocuklar, bu şekilde oldu bakın. Renkli. Buna özel anneciğim, bu onun özel biliyor musun? Ona özel kalemler.
Aha! Bir dakika.
Silinebilir kalemler bunlar.
Bir dakika. Şuraya.
Orası mı kaldı? Tamam, hadi orayı göster bakalım neresi kalmış.
Evet. Minnacık kaldı. Şurası.
Aa, orasını kaçırmış Doruk. Çok bastırmadan boya anneciğim, olur zaten. Oluyor mu aşkım? Aa, <laughs> kaydı birazcık Doruk.
Neyse. Aa.
Evet, şimdi artık resmimizi tamamladık biz çocuklar. Bakın ne kadar şeker oldu.
Aha burası da olmuş.
Aa, evet. Neyse bir şey olmaz anneciğim, onları biz zaten yıkarız. Hadi kapatalım bunu. Kapattık. Evet, görüşürüz çocuklar.
Aa, aa. Bay bay.
Bay bay.